Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine çıkım videosu hazırladım size. Biliyorsunuz Cimuka kuluçka makinalarımız var. Bunlarda civciv çıkımı yapıyoruz. Ve çıkarttığım civcivleri sizlerle paylaşıyorum böyle YouTube ortamında. O anki sevincimi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bu tarz videoları beğeniyorsanız, izlemeyi de seviyorsanız ve bu işlerle sizler de ilgileniyorsanız, özellikle Cimuka makinaların çıkım performanslarını merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum yazarak da sizler de benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Haydi videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar şöyle yumurta yüklemeye hazırladığımız viyolümüz var. Ben bu viyoller 30 tane alıyor arkadaşlar. Küçük yumurtaları şöyle bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane koymuşum. Burada da var 2, 3, 4, 5, 6 tane. Ve elimde fazla yumurta olduğu zaman şu şekilde koyuyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Koyuyorum bu aralara. Ve döl kontrol zamanı şu en kenara koymuyorum arkadaşlar. Buradan düşme ihtimali olabilir. Bu şekilde koyuyorum. Ve döl kontrolünü biraz erken yapıyorum. 9-10. günlerde falan yapıyorum. Böyle fazla yükleme yaptığım zaman bakıyorum, dölsüz olanları alıp döllü olanları şeye alıyorum. Rafa alıyorum. Böylece herhangi bir sorun yaşamıyorum. Çıkımda herhangi bir etkilenme olmuyor. Şöyle size bir önceki çıkımda bir yumurtalarımı göstereyim. %100 çıkım aldım arkadaşlar o videomuzda. Şu an 21. günün bitmesine daha 2 saat falan var. Civcivlerimizi sahiplendirdik makinamız içerisinde. Bir hafta önceden bana söylüyorlar civciv lazım. Ben de çıkım gününü söylüyorum. Kaç tane çıkarsa ona göre yardımcı olabilirim diyorum. Hani şu kadar yumurta var, şu kadar civciv çıkacak gibisinden bir şey demiyorum. Allah'tan başka kimse bilemez arkadaşlar. Şimdi kombine yüklediğimiz 180'lik makinamız var. Burada 37.6 sıcaklık ve nemi de 54'te çalışıyor. Burada gelişim ve çıkım olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Full dolduruyoruz. 180 tane yumurta çalışıyor. 18. gün nem 58'e alıyoruz. Sıcaklığa müdahale etmiyoruz. Direkt çıkım alıyoruz. Geçen sefer 170 tane yumurtadan 160 tane civciv aldık. Bu değerlerde 180'lik makinamızdan.
Bunda da 37.7 sıcaklık, nem de 53'te arkadaşlar ayarlı. Bu da gelişim makinamız. Ben bunda civcivleri 18 gün boyunca burada tutuyorum. Parça parça yüklüyorum. En fazla 60 yumurta koyuyorum. 6 günde bir. Sonra 18. günden sonra civcivlerimizi buraya alıyorum. Ve 18'den 21'e kadar burada oluyorlar. Şimdi şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Kapağımızı açalım. Zaten bir tane rafımız vardı. Bakalım civcivlerimizde ne kadar çıkım olmuş. Daha önceden makineyi açmadım. Sadece ışığını açıp buradan içerisine baktım arkadaşlar. Çıkıp çıkmadığını. Bakalım kaç tane yumurtamız çıkmış. Şöyle maşallah arkadaşlar. Şöyle hemen sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 tane civcivimiz var arkadaşlar. Burada bakın bir tane yumurtamız var. Delmiş. İçerisinde kıpırdadığını görebiliyorsunuz. Ve bir tane daha yumurtamız var. Bunu zaten civcivimiz kırmış. Şöyle göstereyim. Kımıldadığını görebilirsiniz. Geçen sefer de bu şekilde bir durum oldu arkadaşlar. Geçen sefer de çıkan civcivleri aldım. Geri kalan böyle 4 tane çatlak yumurta vardı. Makineye geri bıraktım. Aynı böyle zamanda. Şu an mesela saati söyleyeyim size. 16.30 ve makineye civciv bu iki tane yumurtayı koyacağım. Sabahında alacağım. Ve bunun ikisi de çıkmış olacak. Yani bu kadar yumurtadan %100 çıkım alıyorum arkadaşlar. Cimuka makinede şimdiye kadar yakaladığım en yüksek çıkım oranları, yani %95'lerden daha fazla %100 çıkımı iki çıkım üst üste aldım. Bu değerlerde de kullanmaya devam edeceğim. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. %100 çıkım performansını elde edebileceğiniz en güzel değerler bunlar şu an.
Şöyle ışığımızı kapattık. Bunları da diğer civcivlerimizin yanına alacağım. Bunlar da geçen sefer çıkan civcivlerimiz. Şöyle buranın ışığını da açayım. Görebiliyorsunuz. Maşallah. Arkadaşlar, civcivlerimiz gerçekten çok güzel. Tombul tombul. Cimuka makineden çıkan civcivler gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar çıktıkları zaman. Ve fark ettiyseniz hiç sakat civcivimiz yok. Hepsi sağlıklı. Maşallah nur topu gibi. Şimdi bu civcivlerimizi sahiplendirdik. Bunları teslim edeceğim birazdan. Videomu izlediğiniz için arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek verebilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.